Selamünaleyküm. <laughs> Bu akşam bugün 3 Ağustos 2020 Kurban Bayramı'nın 4. günü. Bu akşam bizim ailemizin büyüğü olan Yusuf abimizi Çavuşbaşı'nda evinde ağabeylerle, amcaoğullarıyla geldik, ziyaret ettik. Bizim bu neslin son şeyleri abilerimiz bunlar, amcaoğlu. Bizler bu geleneğimizi İnşallah böyle devam ettireceğiz inşallah. Bayramımızı, selamımızı, güzel günlerimizi biz beraber geçireceğiz. Allah bizlere güzel günlerde nice bayramlar görmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi bu vesileyle bizim abilerden başlayalım. <laughs> Abilerim bir iki şeyler desin. Abi konuş.
Bu bizim, ben onun amcamın oğlu, iki kardeştir. İki kardeşin birisi Unal var. Daha bir öteki kardeşler de var da. O Unal denen kardeş o fırında çalışıyor.
Onlar saymadı.
Pastanede, pastanede. Bu Yaşar kardeşimiz gemiden emekli. Bundan daha samimiyiz. Daha bağlıyız birbirimize.
Allah razı olsun abi.
Kardeşlerimiz var ama kardeşlerimiz kimisi ötede şimdi, kimisi beride.
Evet, evet.
İşte Bekir kardeşim de geldi evimize bayram günü. Bayram günü. Süleyman kardeşim de geldi. Bunlar zaten benim oğlan biliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra Allah razı olsun geldiklerinden dolayı ne bileyim beni sevindiriyorlar büyük olaraktan.
Seyredenlerden biri olabilir.
Erkeklerden büyük benim. Benden büyük iki tane kız var, ablam. Onlar birisi köylerdeler onlar. Erkeklerden büyük ben olduğum için benim yanıma büyük olaraktan geliyorlar. Gelenlerden de Allah razı olsun, gelmeyenlerden de. Ama bu aile daha geniştir, daha şey olduğumuz zaman o günleri de görürüz, o günleri de yaşarız. Yaşadığımız zaman da daha mutlu olur bir aile, bağlantı bir aile olarak da
Bir araya geliriz inşallah.
şey ederiz, geliriz bir araya ileride.
Şimdi
<laughs>
abimiz Süleyman abimiz. <laughs>
Sen konuş ya.
Selamun aleyküm önce.
Oraya bak, oraya bak.
Aleykümselam.
Şimdi abimi ziyarete geldik. Bayramın son günü.
Ha, Allah.
Herkese mübarek olsun. Kısa keseyim ben, temiz olsun.
Ne kıza kesiyorsun, konuş da.
Yeter daha bu kadar ya.
Allah Allah.
Şimdi Bekir'im söylesin.
Ben Ömer Pehlivan ailesinin
Hem bir deden olma.
9 çocuğundan ortada 5. aşağıdan yukarı 5. yukarıdan aşağı 5. Bekir Pehlivan itfaiyeci.
Tam ortada.
Büyük abimizi ziyarete geldik. Allah bu ziyaretleri bizden sonraki çocuklarımızın da devam etmesini nasip etsin inşallah. Biz tabii ömrümüz oldukça büyüklerimizi ziyaret etmeye devam edeceğiz. Nasip olur inşallah evlatlarımız da kendi aralarında bu güzelliği devam ettirirler inşallah diyorum. Bu mübarek Kurban Bayramı'nın herkese hayırlı olmasını, hayırlı geçmesini nasip etsin diye Cenab-ı Allah'a dua ediyorum inşallah.
Adnan, bir de sen bir şey söyle.
Ben şimdi
Ben de söyleyeyim.
Söyle.
Ben Adnan. Büyük amcalarım babamı ziyarete gelmişler. Allah razı olsun hepsinden.
Ha.
İnşallah nice nice bayramlarda burada buluşmak dileğiyle diyeyim. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun.
Ha.
Şimdi Adnan sen geç oraya. Bir iki de Ömer bir şey konuşsun.
Ben çekiyorum, merak etme.
Çekebiliyor musun? Ha?
Ha.
Hadi bakalım.
Ben de bu akşamın en küçüğü olarak hayırlı akşamlar diliyorum.
Haydi bayramlar.
<laughs> Şimdi kapama kapama dur.
Şimdi dur.
Bak şimdi.
Heh.
Şimdi bu amcamın oğlu bu vesileyi yaptı, başlattı ama daha ileriki zamanlarda daha aileyi bir araya toplayacağız. Daha bir geniş kalıcı olaraktan da şey yapacağız.
Şimdi
Beş kardeşimizi ve amcaoğullarını artık ya ileride daha şey edeceğiz.
evet.
İnşallah Allah nasip ederse.
Evet. İnşallah.
Biz bu şeye gelene kadar çok tabii yokluklar geldik, şeyliklere geldik. Biraz genişledik biz aile olaraktan, biraz rahatladık da ondan sonra bu vesile oldu yani bu videoyu almaya Yaşar amcamın oğlu vesile oldu.
Evet.
Bu vesilesinden dolayı amcaoğluna Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Allah sizden de razı olsun.
Bunu da asla unutmam yani.
Evet.
Bu yaptığı çekimden dolayı, hizmetinden dolayı.
Bu hizmeti, bu büyük hizmeti de.
Evet.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi biz son bir iki bir şey daha söyleyeyim.
Ha, ha, yani ha, söyle.
Biz aslında bu abimizin dediği işleri biz zamanında bu yapıyorduk. Yani yıllık her yıl bir sülale pikniği organize ediyorduk.
Ha,
Ama bu hastalıktı, bu çağın hastalığı, bu pandemi Covid-19 hastalığından dolayı bunu bu
Sen de gidebilen girip oradan bakayım.
güzel.
birkaç senedir yapamıyoruz ama abimin dediği gibi inşallah kısmet olur.
Film çekecek şimdi, dur.
Ha, ileride zamanla.
Bunu bir yine yaparız. Yine herkese hayırlı bayramlar, sağlıklı sıhhatler diliyoruz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.